Kanka, Selin'e karşı bir şeyler mi var hala sende? Hani aşk meşk dalgaları falan.
Sessiz ol lan. O dilini yuttururum sana.
Oğlum kaç zamandır gözüm üzerinde. Kızı kesip duruyorsun. Yalansa yalan de.
Bana bak lan. Bu söylediklerini Selin duyarsa bitiririm seni.
Bir şey hissediyorsan çık kızın karşısına konuş. Hazır şu ara küsler. Adam sana gollük pas vermiş. Değerlendir oğlum şunu.
Ne yaptın, konuştun mu Egemen'le?
Mesajlarıma bile cevap vermiyor.
Ya kızım, siz hakikaten çok mu samimiydiniz o gece?
Ya Ceyda saçmalama. Söyledim ya. Sadece pansuman yapıyordum. Egemen abartıyor. Kızla erkeğin arkadaşlığını almıyor kafası.
Yani aslında haksız da değil. Ben de sevgilimi can düşmanımla görsem çıldırırım herhalde. Bence Egemen'le aran düzelsin istiyorsan Ufuk'la muhabbeti kesmelisin.
Aga Selin.
Ya bırak şimdi Selin'i.
Camda oğlum kız bize bakıyor ya.
Ya oğlum bakarsa baksın.
Oğlum bir inat etme. Belki yanlış anladın kızı.
Ya harbiden yanlış anlamışım bugüne kadar.
Kardeşim yapma. Bak sen bu kıza hala aşıksın.
Oğlum aşk meşk yalan dolan. Herkes kendi tezgahında. Bana Selin'den bahsetme.
Oğlum onu bunu bırakın da yakında acayip bir sürprizim var size.
Harbi mi lan?
Ya bu da iki gündür tutturdu sürpriz sürpriz diyor. Oğlum neyse söyle, merak ediyoruz ya.
Bekle oğlum, sabret azıcık. Göreceksin.
Seninki kantinde.
Ya babuş.
Git konuş Ya hadi.
Bu sizin Uğur'la aranızdaki mevzu nedir abi?
Ya Ceyda dur.
Ya Selin konuşsana.
Boş ver Sülo sen. Takılma.
Ya babuş nasıl takılma Allah aşkına ya?
Selin derken
Ekip dağılıyor oğlum resmen. Ya babuş sen de bir şey söyle, gözünü seveyim ya.
Ya Selin hadi tam sırası.
Takılma diyorsa takılma oğlum. Vardır bir bildiği.
Aga sizin bu edebiyatçıyla bir mevzu mu var aranızda ya? Sen derste durduk yere laf soktun falan. Bu ihanet mihanet ne ayak?
Kıl oluyorum abi. Başka bir şey yok.
Hadi.
Beyler biraz hava alalım mı?
Niye oğlum oturuyoruz işte.
Konuşacak Egemen.
Niye zorluyorsun ki yanına git diye?
Nereden bilebilirdim ki?
Selin, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok.
Selin çok önemli. Şimdi söyleyeceklerimi dinlemezsen hiçbir zaman söyleyemeyebilirim. Selin lütfen.
Bırak kolumu, dokunma bana. Sen nasıl hala benimle konuşabiliyorsun ya? Ne yüzle çıkıyorsun karşıma?
Selin bağırma. Gel konuşalım. Anlatacağım her şeyi.
Yeni bir yalan buldun değil mi? Bu sefer ne uyduracaksınız Ufuk Bey? Yoksa Egemen'i suçlaman için polisler mi zorladı seni?
Neden uğraşıyorsun bizimle Ufuk? Ne istiyorsun benden?
Selin ben...
Sen hayatımda gördüğüm en yalancı adamsın. Bir daha sakın yaklaşma bana. Uzak dur benden.
Selin ben seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.